Kısıtlamanın başlamasına sadece 5-6 dakika var. Dükkanların hemen hemen tamamı kapanmış vaziyette. Vatandaşlar da imkanlar dahilinde yetişmeye çalışıyorlar. Kurala en çok riayet eden yer Uzun Çarşı. Tarihi Uzun Çarşı'nın dükkanlarının tamamı kapanmış vaziyette. Bu araçlar geç kalan araçlar.
Gözyaşımı silahla.
Ve yasak, kısıtlama şu andan itibaren başladı. Ancak gördüğünüz gibi böyle işte sorumsuz insanlar yüzünden daha uzun süreli kapatmalar meydana gelecek. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ya vızır vızır bir trafik. Kent meydanında bunlar Suriyeli vatandaşlarımız. Kısıtlama başladı ama onlara herhalde böyle bir şey yok. İşte bakın. Bakın.
Saat 7 itibariyle sokağa çıkma yasağı başlamıştır. Herkesin evlerine gitmesini rica ediyoruz. Saat 7 itibariyle sokağa çıkma kısıtlamamız başlamıştır. Herkesin evlerine gitmesini rica ediyoruz.